Adınızın baş harfi burada. Ama gerisini çıkaramadım.
Benim adım Phillips. Bayan Wayne Phillips.
Ah. Çok üzgünüm Bayan Phillips. Kocanızın başına geleni az önce duydum.
Bir hap alsam iyi olacak. Bana ılık süt getirir misin? Tabii getiririm. Gel, gel, gel otur şöyle. Burada kim var?
Ben Bob.
Bob mı?
Hı hı.
Oh!
Gerçekten çok üzgünüm. Büyük bir insan olduğunu biliyorum. Alışmak çok zor.
Umarım ikinci bir teneffüs cihazı alır. Yazıyor, hayat bu kadar zor mu?
<laughs> Girin. Aa, merhaba doktor.
Merhaba Tom. Küçük annemiz nasıl?
Ah, daha da küçüldü sağ ol.
Doktor, resmi bir şikayetim var size. Hemşireler ben girdikten iki dakika sonra çocuğumu götürüyorlar.
Avukat bey, sen kal.
Ama bu bilgiyi nereden edindiğinizi merak ettim.
Bana bir hat verin. Babam öldüğünde tıptaydım. Vaktimi de boşa geçirmedim.
Niye ayrıldınız? Bu bir...
Birkaç saat sonra yeni bir gün başlayacak. Daha iyi bir gün.
Daha iyisi olamaz sevgilim.
<laughs> Seni seviyorum.
Bob.
Hı?
Alacağın sonuçlar seni çok şaşırtabilir evlat.
Eğer bu kadar basitse niçin olmasın?